Ve bugün stüdyo konuğumuz Konya'nın iki bağımsız adayından birisi sevgili Özgür Akın. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun Mehmet Bey.
Nasılsınız?
Yoğunuz, bir o kadar da keyifliyiz, mutluyuz, güzel. İnsanlarla birlikte oluyorum, halkımla, sevdiklerimle birlikte oluyorum. Bu yorgunluğun bir anlamı da var. O yüzden çok mutluyum diyebilirim. Teşekkür ederim.
Aslında yorgunluğunuz normal çünkü bildiğim kadarıyla Ilgın'dan geldiniz, <laughs> halk ziyaretlerinden geldiniz.
Evet.
Kısaca isterseniz çalışmalarınız hakkında bir bilgi alalım efendim.
Evet. Öncelikle KTV'ye ilkili yayın anlayışından dolayı teşekkür ediyorum ve beni ağırladığınız için size ve ekibinize de tekrar teşekkür etmek istiyorum Mehmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Dediğiniz gibi bugün Ilgın bölgesindeydik. Ilgın bölgesinin kurumumdan dolayı, kurumumdaki biliyorsunuz benim kurumum da Ilgın yolu üzerinde olduğundan dolayı kurumumu çok iyi tanıyorlar, çok yakından tanıyorlar. Konya'ya kattığım değerleri çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla <clears throat> ciddi anlamda bir sıcaklık, bir sempati var. Özgür Akın'ı belki isim olarak duymayanlar vardı ama soy ismimle de eşleşince Özgür Akın, AKINSOFT deyince insanlar kucaklıyorlar, sarılıyorlar, çok güzel şeyler yaptığımızı söylüyorlar ve bu işte de alnımızın akıyla çıkacağımıza inanıyorlar. Bundan dolayı çok sempatik karşılandım. Birkaç saatlik bir program oluşturalım diye gitmiştik aslında biz Ilgın'a ama bu yoğun ilgiyi görünce burayı da gezelim, şöyle buraya da dolaşalım, pazarı da dolaştık, birçok esnaf arkadaşımızı ziyaret ettik ve oldukça keyifli bir gün geçti. Hatta birkaç kasabamıza da uğradık oradan dönerken, beldelerimizi gezdik, köylerimize uğramaya çalıştık. Gayet güzel bir gündü, keyifli bir gündü.
Özgür Bey, çalışmalarınıza ve projelerinize ilerleyen dakikalarımızda yer vereceğiz.
Tabii ki, tabii ki.
Ama özellikle benim merak ettiğim bir soru var. En az benim kadar da mutlaka KTV izleyicileri de merak ediyordur bu soruyu. Biz Özgür Akın'ı AKINSOFT olarak biliyoruz ve artık Konya'yı aşmış, hatta Türkiye'yi de aşmış bir dünya markası olmuş hale geldi AKINSOFT.
Evet. Teşekkür ederim.
İsterseniz o çalışmalarımızı kısa bir özetle geçelim.
Hı hı.
Ondan sonra da AKINSOFT bir markayken neden bir siyasette farklı bir dalda yer almak istedi onu özetleyelim.
Evet. Şimdi öncelikle kurumumu bu noktaya kadar nasıl getirdim? Süreçleri nedir? Kurumumun çok özet bir tanımını yapmak istiyorum.
Evet.
Çünkü aslında beni ben yapan ve gerçek projelerimi sergileyebildiğim, gösterebildiğim bir başarı hikayesidir AKINSOFT. O anlamda buna değinmek istiyorum. Ama tabii ki söylediğiniz şekilde de ben artık kurumumdan da sıyrılmış bulunmaktayım.
Evet.
Kurumumda fahri bir yönetim başkanlığına geçmiş, yönetim kadroma bunları teslim etmiş ve artık halkıma hizmet etmek için, Konya'ma daha büyük projelere imza atabilmek için böyle bir sürece girmiş bulunmaktayım. Kısaca ben size başarı hikayemizden bahsedeyim. Kurumumuz 95'te kuruldu ve çok küçük bir ofiste, yapıcı iş merkezi. Beni birçok insan zaten oradan da tanır. Arkadaşlarım, eşlerim, dostlarım oradan tanırlar. Yapıcı iş merkezinde 10-15 metrekarelik küçük bir ofiste başladık ve hiçbir sermaye desteği almadan inançlarımızla, çalışmamızla, azmimizle ve bilgi gücümüzle, ki bilgi kelimesinin burada altını çiziyorum. Dünya artık bilgi devridir, teknoloji devridir. Bununla Belli bir büyüme, belli bir süreç içerisinde önce Konya'da tanındık. Sonra Türkiye genelinde tanındık ve ilkelerimizi biz kurulduğumuz günlerde belirledik. 95'te kurulduğumuz ilk günlerde dedik ki biz 28 yıllık vizyonlarımızı veriyoruz dedik. Özgür Akın o yüzden şimdi arkasında ciddi bir kitlenin olmasının sebeplerinden bir tanesi budur. Hep ilkeli davrandık, prensipli davrandık ve vizyonlu çalıştık. 5'er yıllık hareket planlarımızı söyledik ve bunların hepsini başarıyla yerine getirdik. Evet. Kurumumuz sizin de belirttiğiniz gibi bugün artık sınırlarını aşmış, 81 ilde 2000 üzerinde bayi ağına erişmiştir. 120 tane yazılımı vardır ve 12 ülkeye ihracat gerçekleştirmedir. Konya'mızın adını bugün Türkiye'de Akınsoft'ta ciddi anlamda tanıtılmıştır. Konya'dan çıkan markalardan birkaçını sayın deseniz mutlaka içerisinde Akınsoft'u duyarsınız.
Mutlaka, evet.
Bu çok önemli bir değerdir. Konya'mız için önemli bir değerdir. Biz bunu bu topraklarda yaptık. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bize <clears throat> bu teknolojiler konusunda üretim yaparken şu tür söylemlerde bulunuyorlardı. İşte teknolojinin merkezi Konya olamaz. İstanbul'a niye gitmiyorsunuz? Genelde büyük şirketler, büyük teknoloji şirketleri İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de.
Evet.
Gidin oralara, oralara yatırım yapın. İşte abi merkezini buraya niye kuruyorsun bizim halk ağzımızla? Kardeş niye buraya yatırım yapıyorsun gibi birçok söylemde bulundular. Ben özellikle ısrarla söyledim. Hayır dedim. Biz topraklarımıza yatırım yapacağız. Biz Konya'mıza yatırım yapacağız. Biz neredeysek dünyanın merkezi orasıdır. Ki Nasrettin Hoca da bunu zamanında söylemiştir, biliyorsunuz.
Evet.
Bu ilkeyle devam ettik ve yatırımlarımızı hep Konya merkezli tuttuk. Kurumumuz büyümeye devam etti. Bugün İstanbul'da da bir plaza oluşturduk. İstanbul Bölge Müdürlüğü, Marmara Bölge Müdürlüğü adı altında. Oradan da dış ticareti kontrolünü, koordinasyonu yapıyoruz ama orası şubedir. Yine bütün gelirlerimiz Konya'da.
Merkeziniz Konya'da.
Tabii ki, tabii ki. Bütün istihdamımız da Konya'dadır. Biz bunu yaparak neyi sağladık Mehmet Bey? Onun altını tekrar net bir şekilde belirtmek istiyorum. Konya'dan biliyorsunuz büyük şehirlere bir göç var. Beyin göçü var özellikle. Konya'da nitelikli insanlarımız, mühendislerimiz ve üniversite mezunu arkadaşlarımız iş bulamadıklarını söylüyorlar. Özellikle ben tabii kendi sektörümden bahsediyorum. Biz Konya'dan İstanbul'a olan beyin göçünü engelledik. Ve şu anda 100'e yakın nitelikli insanı istihdam ediyoruz kendi işletmemizde. Onun dışında birçok işletmeyi de kurumsallaştırdık. Bu da önemli bir nokta. Kurumlarımıza sürekli gittik. Bilgisayar mühendisliğinin avantajlarından bahsettik. Endüstri mühendisliği nedir? Bunlardan bahsettik. Teknisyen nedir? Tekniker nedir? Kurumlar nasıl kurumsallaşmalıdır? ERP dediğimiz kurumsal kaynak planlaması yazılımı nedir? Bunlardan sürekli bahsettik. Kurumlarımıza marka değeri katmak için uğraştık.
Evet.
Ve bu sanayimizde de, çevremizde, esnaflarımızda da ciddi kurumlar çıkartmaya başladı. Bu kurumlarla da birlikte hareket etmeye başladık. Bunlar da önemli değerdir ve insanlarımız burada daha nitelikli iş bulduklarından dolayı Konya'dan İstanbul'a beyin göçünü engellemiş olduk. Şimdi içinde bulunduğumuz sürecin de meyvesi şöyle olacak. Türkiye'den de dünyaya bir beyin göçü vardır. Bu her zaman konuşulan bir süreçtir. Bunu engellemek için Türkiye'nin teknoloji şehri, teknoloji kenti, ülkesi olması gerekmekte. Bu projelerimiz de bunları getirecektir bize diye düşünüyorum. Kurumundan bu kadar yeter. Zaten dediğim gibi Konya halkı kurumumu tanıyor. Sadece şunu bilmelerini istiyorum. Özgür Akın AKINSOFT Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda bilgisayar yüksek mühendisiyim. Kendi uzmanlık alanım da bu. Ama ben artık AKINSOFT'u değil, Konya'mdaki birçok kurumu temsil etmek istiyorum. Teknolojiyi temsil etmek istiyorum. Milletimin vekili olmak istiyorum. Şu andaki bürünmeye çalıştığım kimlik bu.
Evet.
Neden siyaset dediniz?
Onu soracaktım tam ben de.
İşte evet.
İnanılmaz bir yoğunluğunuz var.
Evet.
2000'i aşkın şu anda şubeniz var dediğiniz gibi. 100'ün üzerinde bir çalışanınız var.
Hı hı. Hı hı.
İşle ilgili inanılmaz bir yoğunluk varken siyaset nereden esti?
Evet. Ben belirttim ama orayı tekrar söyleyeyim. İşle ilgili bir yoğunluğum kalmadı. Burada güçlü bir yönetim kadromuz var.
Evet.
Yönetimde arkadaşlarım var. O arkadaşlarım çok rahat bir şekilde bunu yürütebiliyorlar. Ben hatta 6 ay gibi bir süre vatani görevim içinde işletmemden uzak kaldım. Ve bu süre içerisinde dahi işletmemde hiçbir problem yaşamadım. Bu da bu sürece rahatlıkla kendimi atılmam için bir aslında deneme süreci, atılım süreci oldu. Ve şu anda ben kurumumdan tamamen sıyrılmış durumdayım. AKINSOFT yine faaliyetlerine devam ediyor. AKINSOFT'ta mutlaka yönetim kurulu başkanlığı sürecim devam edecek ama ben daha çok Konya'mıza, dediğim gibi diğer kurumlarımıza da hizmet etmek için böyle bir yola girdim. Neden siyaseti tercih ettiniz? Siyaset nasıl bir şeydir? Benim bakış açım nedir? Bunu da kısaca size açıklayayım.
Tabii buyurun.
Şimdi <clears throat> böyle bir süreye başladığımızda yakın çevremden aynı soruları çok aldım. Siz başarılı bir iş adamısınız. Başarılı bir bilim adamısınız. Güzel başarılarınız var. Konya'mıza çok ciddi değerler katıyorsunuz. İnsanlarımıza güzel şeyler veriyorsunuz ki ben 2008'den bu yana aslında yönetim kurulu başkanlığı yaptığım süreden beri sürekli sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyorum. Liselerimize, ilkokullarımıza, üniversitelerimize, meslek yüksek okullarımıza hepsine sürekli gidiyorum. Kariyer günlerinde olsun, Ar-Ge inovasyon günlerinde olsun, çeşitli etkinliklerinde konuşmacı olarak da gidiyorum ve vizyon kazandırmaya çalışıyorum öğrencilerimize. Başarı hikayemi sürekli paylaşıyorum ve verdiğim mesaj şu Mehmet Bey, siz başarırsınız diyorum. Ben tepeden inme birisi değilim. Benim de imkansızlıklarım vardı. Benim de hiçbir sermaye desteğim, hiçbir şeyim yoktu. Ben başardım, siz de bunu başarabilirsiniz deyip birçok AKINSOFT gibi ya da Özgür Akın gibi birçok insan çıkarmaya çalışıyorum. Şu anda en büyük emellerimden, hedeflerimden bir tanesi bu. Bunun üzerinde çalışıyorum. Siyaset mecrasına gelince, siyaset deyince Türkiye'de herkes şöyle bir duruyor. Bir adım geri çekiliyorlar. Diyorlar ki işte siyaset aman şöyle konuşan insanların yeridir. İşte çok konuşup az iş yapan insanların yeridir. Hatta ben lise dönemlerinde siyaset için bir şey söylemiştim. Kravat takıp çok konuşup hiç iş yapmamaktansa taburede oturup çok iş yapmayı tercih ederim falan demiştim siyaset içinde. Evet, ülkemizde maalesef siyaset böyle görülüyor. Ama kişisel olarak, kurumsal olarak yapabilecekleriniz sınırlıdır. Bir noktaya geldikten sonra projelerinizi ülke projesi haline, kent projesi haline çevirmeniz gerekir. Bunun için de siyasetin içinde yer almanız lazım. Bu süreçten böyle bir sürece girdim ve aslında fark ettim ki ben 16 senedir zaten siyaset yapıyormuşum. Çünkü bilindik bir siyaset yapmıyorum. Ülkemizde siyaset 70'lerden 80'lerden kalma bir anlayışla devam ediyor hala. Bu anlayış ne?
İşte din, dil, ırk, etnik köken gibi bir takım değerler üzerinden siyasetler yapılıyor. Ve ben bunu çok etik ya da ahlaki de bulmuyorum. Siyaset ne için yapılmalıdır? Siyaset ülke ekonomisi nasıl kalkınır? İnsanların sosyoekonomik gelişmişliği nasıl yükseltilir? İnsanlara iş sahaları nasıl açılır? Teknolojik gelişmeler nasıl olabilir? Dünyadaki gelişmeleri Türkiye daha yakından nasıl takip edebilir? Bence bunların siyaseti yapılmalı. Ben bunların siyasetini yapmak için atıldım, siyasete girdim. Ve dediğim gibi 16 senedir de zaten bunu yaptığımdan dolayı aslında yaptığım işte çok bir şey değişmedi. Sadece ünvanlarıma bir tane de Konya Bağımsız Milletvekili Adayı Özgür Akın. Bu eklendi. Onun dışında çok da bir değişiklik yok.
Peki bu noktada ben bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Siz de söylerken aslında biraz zorlanıyorsunuz bağımsız diye. <laughs> Niye bağımsız?
Evet, doğru. Bağımsızlık da biraz farklı anlaşılmaya başladı ülkemizde.
Evet.
Hatta ikiye de ayrılıyor. Bir tam bağımsızlar var ki benim gibi. Bir de bağımlı bağımsızlar var. Biliyorsunuz bir grup var ki bağımsız olarak adaylığını koyup mecliste parti haline geliyorlar, grup haline geliyorlar. Bu şekilde bağımsız bir mecrada var. Benim herhangi bir etnik kökenle ya da bir grupla ilgim yoktur. Öncelikle bunu net bir şekilde belirtmek istiyorum.
Özgür Bey, onun altını özellikle çizelim.
Hı hı.
Çünkü hafta içerisinde haber merkezimiz tarafından yapılan röportajların birçoğunda özellikle insanların aklına gelen soru bu.
Evet, evet, evet.
Siz de seçimlerden sonra bir yere bağımlı olacak mısınız sorusu.
<laughs> Hayır, hayır, kesinlikle değil.
Sevgili seyirciler, Konya'nın aslında tek bağımsız adayı Özgür Akın. Bu noktada da bunu belirtmek istedim. Buyurun.
Evet, Mehmet Bey şurada şöyle, ben de duydum bu tür söylemler fakat Özgür Akın ismini duymadıklarından dolayı, hani iki tane bağımsız aday var bilindiğinden dolayı bu tür söylemler. Özgür, evet Özgür Akın'sa tamam. Bizim çocuğumuz, bizim evladımız bu toprakların yetiştirdiği bir bilim adamıdır, bir iş adamıdır ve başarılıdır. Bu kimliğim oturduğundan dolayı her yerde zaten kucaklanıyorum. Hiçbir yerde böyle bir tepkiyle yüz yüze geldiğim zaman ya da etrafımı tanıyanlar insanlar tarafından böyle bir şeyle karşılaşmadım. Sadece isim olarak bilinmediğinden dolayı bu tür şeylerle ben de karşılaştım ama onu da ilk haftalarda yıktık. Şu an öyle bir süreç yaşamıyoruz. Hatta çok daha farklı bakıyorlar. Ben siyasetin yüzünü değiştireceğim. Ben Konya'da yenilikler getireceğim. Bugün Konya'da yaptığımız çalışmalarda belki takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Billboardlarımızdan tutun. Boardman dediğimiz çok farklı bir seçim propagandası anlayışı yürütmeye başladık Konya'da.
Onu da ilk siz yaptınız zannedersin.
Gezboardlar, evet Konya'da da ilk bu çalışmaları biz gerçekleştirdik ve çok sıcak bir destekle karşılaştık. Yani halkımız gerçekten daha vekil olmadan Konya'mızda yenilikler yapmaya başladınız. Özgür Bey, zaten sizi tanıyoruz. İnşallah çok daha iyi olacaksınız ki vekil olsanız neler yaparsınız diye hem maille hem telefonla hem yüz yüze birçok destek mesaj alıyorum, destek iletisi alıyorum. Bundan dolayı da halkıma teşekkür ediyorum, arkadaşlarıma, insanlarıma, hemşerilerime diyeyim teşekkür ediyorum. Gerçekten beni yalnız bırakmıyorlar böyle bir yolda. Bu yola girerken ölçmedim, biçmedim değil. Açıkçası ölçmedim, biçmedim değil. Ben de değerlendirmeler yaptım. Gerçekten ciddi bir kitleyi arkamda gördüğümden dolayı böyle bir yola girdim. Ama Bu sürece başladıktan sonra inanın hiç ummadığım kişilerden de destek almaya başladım. Hiç ummadığım mecralardan, çok farklı yerlerden. Çünkü insanlarımız farklı bir siyaset anlayışı, farklı bir siyasi yüz arayışı içerisindeler. Artık ülkemizde siyasetin şekli değişmeli. Ben siyasetimi ne üzerinden yapıyorum? Sizler beni tanıyorsunuz. Ben siyasetimi teknoloji üzerinden yapıyorum.
Evet.
Teknoloji üzerinden yapıyorum. Bakın tek kelime aslında. Ama içi dolu mu boş mu? Şimdi bunu biraz irdelemek lazım. Ben bunu size sabaha kadar burada anlatırım. Teknoloji dediniz mi? Bütün her şeyi kapsar. Bütün sektörleri kapsar, olayları kapsar. Ülke yönetimini, kent yönetimlerini kapsar teknoloji. Çok geniş bir kavramdır. Bazen bunları da duyuyorum. Arkadaşlarımızla sohbet ediyorum. Özgür Bey, tamam teknoloji getireceğiz diyorsunuz ama teknoloji bize ne verecek diyorlar. Ki bunu da çok artık doğru bir soru ya da doğru bir cevap gibi kabul etmiyorum. Çünkü teknolojiyi aslında hepimiz tanıyoruz. Hepimizin cebinde var teknoloji. Bugün teknolojiyle iç içe değilim diyen bir kişi olabilir mi? Köylerimize kadar cep telefonu girdi. Telefonumuz girdi. Araçlarımızda yine teknolojik donanımlar var. Ya da ne bileyim tarımla ilgileniyorsak dahi bugün tarımla bir traktörlerimizden tutun hasat makinelerimize kadar hepsi elektronik donanımla idare ediliyor. Elektronik donanımla kullanılıyor. Teknoloji budur. Bugün teknoloji evlerimizde var. Yine bir bulaşık makinamızdan tutun televizyonumuza kadar, bilgisayar demiyorum, bilgisayarı herkes biliyor. Teknoloji deyince ilk akla bilgisayar geliyor. Mutlak bilgisayar teknolojinin en önemli birimidir. Ama teknoloji sadece bilgisayarla da sınırlı değildir. Bugün her yerde her şekilde teknolojiyle karşı karşıyayız. İki tane olay vardır. Bir insanın bütçesi için ya da bir ailenin bütçesi, ekonomik bütçesi, bir gelir vardır, bir gider vardır. Bakın teknoloji hem gelirde yer alır hem giderde yer alır. Şimdi giderde nasıl yer alır? Bugün en büyük giderlerinizi bakın teknolojik giderlerdir.
Mutlaka.
Cep telefonu faturasından başlar bu. Ondan sonra evdeki televizyonunuzun taksitine kadar, bulaşık makinenizin taksitine kadar, bir araba alırsınız arabanın taksitine kadar. Yeni gelişimler, bir de ömrü kısadır teknolojinin. 2 sene, 3 sene, 5 senedir. Sonra yenilemeniz gerekir.
Çünkü sürekli yenileniyor. Evet.
Yenilemeniz gerekir şüphesiz.